Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlere söz vermiş olduğum beremizin anlatımını paylaşacağım. İlerleyen günlerde de eldivenleri geliyor, tam takım olarak paylaşacağız. Şimdi burada bahsetmek istediğim birkaç önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi kullanacağınız ip, onun dışında kullanacağınız şiş ve santim hesabı. Şimdi santim hesabı niçin bizler için önemli? Hepimizin kullanacağı projede birbirinden farklı ipler olacak. Ben bunu mohairle çalışıyorum. 5 kat mohair kullanıyorum. İçerisine bir tane pullu ip kullanacağım. Burada çalıştığım mohair ipin santim hesabını 17 santim olarak ayarladım. Şuradan kenardan ilmeklerimi çıkartırken farklılık gösterecek. Hemen iplere geçeyim. Atlamayayım, kafanızı karıştırmayayım. Mohair ip kullanacaksınız 5 kat arkadaşlar. Bir tane pullu ip. Mohair'e ulaşamıyorum. Ben Nako Paris'e daha çabuk ulaşıyorum diyorsanız eğer, Nako Paris'in dokusu, kalınlığı şu şekilde. Bunu tek kat çalışıp içerisine pullu ipi ilave ettiğiniz zaman sorun kalmıyor. Alalım bunu bu tarafa. Gelelim buraya. Nako Paris tüylü bir ip ve ben tüylü iplerden hoşlanmıyorum diyorsanız ama pul kullanmak istiyorum diyen arkadaşlarım olacak illaki aramızda. O zaman ne yapacaklar? Alize Baby Best'i kullanabilirler. İçerisine pulları ilave edebilirler. Ya da benim pula da alerjim var, yani o da beni rahatsız ediyor diyen arkadaşlar pul kullanmayacaklar zaten. İp şeyini hallettik. Önemli olan burada 5 milimlik şiş kullanıyoruz. Diyelim ki sizler bu iplerin arasına pul ilave etmediniz. O zaman 2 kat çalışabilirsiniz. Nedenine gelince bu tür ipler mesela Alize Baby Best şöyle 3,5-4 numaraya uyumlu. 4 ve 5 kullanılıyor. Evet. Ben çalıştığım zaman daha yumuşak ve ince düştüğünü düşünüyorum. O yüzden eğer çalışacaksam 5 numarayla 2 kat ile giriyorum. Yok benim elim sıkı derseniz eğer ne yapabilirsiniz? Bunu 4,5'la da aslında çalışabilirsiniz. Sorun değil. Şişi 5 ile sınırlamayalım. 4,5-5 diyelim, en güzeli o. Çünkü bazı arkadaşlarımın eli çok sıkı, bazı arkadaşlarımın eli oldukça bol. 4,5 ya da 5. Hangisi uygunsa elinize.
20 ilmek atıyoruz arkadaşlar başlangıç kısmına. Hangi iple çalışıyor olursanız olun. İsterseniz mohair, isterseniz tavşan tüyü, isterseniz koton, isterseniz merseze, hiç fark etmez. 20 tane ilmek atıyoruz. 20 tane ilmek attıktan hemen sonra mezromuz yanımızda oluyor arkadaşlar. Mezromuzu çıkartıyoruz ve burayı 17 santim olarak ölçtükten hemen sonra geliyoruz burada sol tarafta, yani örgünün düz yüzünü bitirdikten sonra buradan bir tane ilmek çıkartıyoruz. İpimizi kesiyoruz. İpimizi kestik. 17 ilmek oldu. İpimizi kestik. Bu arada örgüyü düz ya da ters öremeyen arkadaşlarım yoktur diye düşünüyorum. O yüzden ekstra düz örgü ve ters örgü bilgisi vermeyeceğim. Normal 20 ilmeği atıyorsunuz. Ön yüzde düz ilmekler, arka sırada da ters ilmekleri örüp örgümüzü 17 santime getirdik. Şimdi misinalı şiş kullanmanız gerekiyor bu tür bir örgü örebilmek için. Çünkü örgüyü şu şekilde öreceğiz. Sağ taraf, sol taraf ve orta tarafı bütün geçeceğiz. Bu yan taraflardan ilmek çekmemiz gerekiyor. O yüzden bu şekilde konumlandıktan sonra bu şişe ilmeklerinizi atacaksınız. Yani şu şekilde duracak model. İlmekler şu şekilde sol tarafta kalmış olacak. Biz buradan ilmekleri çektikten sonra bu taraftaki örgümüzü tamamlayacağız ve tekrardan buradan bir ilmek çıkartacağız. Şimdi hepimizin kullandığı ip farklı olduğundan dolayı 17 santime denk gelen ilmekler birbirini asla tutmayacak. Neden? Benimkisi şu anda 20 ilmek olurken Nako Paris'inki 36 ilmeğe kadar çıkabilecek. Ya da daha ince bir ip kullanan arkadaşlarım 40-42 tane ilmeğe çıkabilecekler. Onu da nasıl anlayacağız? Burada örgümüzün her bir V'si var. Örgünüze dikkatli baktığınız zaman her bir V'si var. Her bir V'sinin içerisinden bir tane ilmek çıkartacağız ki bu sıralara denk gelsin. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus ilmekleri kaçırmamak. Yani ben buradan bir tane aldım, burayı atladım, yan tarafa geçtim yaparsanız eğer örgünüz bittikten sonra fark edebilirsiniz, sorun çıkartabilir. Şimdi iki ipimi birlikte alıyorum şu şekilde. Dilerseniz tığdan yardım alarak, dilerseniz ipten yardım, şişten yardım alarak ilmeklerinizi çıkartmaya başlayacaksınız. Hemen bakın örgümün başlangıç noktası burada ipi duruyor. Hemen buradan bir tane ilmek çıkartıyorum.
Bu ilmek benim birinci ilmeğim. Devam ediyorum. Yan tarafında dikkatli bir şekilde ikinci ilmeğime, üçüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Bunları tığla çıkarttım mesela. Tığınızın numarası çok önemli mi? Hayır değil. Önemli olan buradaki şişinize girdiği zaman çok çok sıkmaması. Çok da bol bırakmaması. İlmeklerimi aldım. Bakın şişle devam ediyorum. Yaptığım işlem ilmek çıkartmak. Gizli ilmek çıkartmak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Onu ben göstereceğim. Onu ben göstereceğim.
10,
Tamam mı?
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Şimdi benim örgümde 19 ilmek çıktı. Dediğim gibi sizin ilmekleriniz kullandığınız ipe bağlı olarak şuradaki 17 santime denk gelen sıra farklılık gösterecek. Sakın ilmeklere baz almayın kendinize. Her zaman buradaki örgümüzde santim hesabını göreceğiz. Şimdi burada 19 ilmeği çıkarttım. Doğal olarak karşı tarafında aynı olması gerekiyor. Yani 19, 19. Sizde 20 ise 20, 22 ise 22 şeklinde olacak. Buradaki ilmeklerim zaten benim şu an çalıştığım projede 20 tane ilmeğim vardı. Bu 20 ilmeğimi getiriyorum, diğer ilmeklerle birleştiriyorum. Bakın buradaki ilmeklerimi herhangi bir işlem yapmadan örüyorum. Düz sıradayım. Düz ilmekleri örmem gerekiyor. Örgünün arkasına geçtiğim andan itibaren ters ilmeklere başlayacağım. Çünkü örgünün ters yüzünde olacağım. Şimdi en çok haroşa mı diyorlar? Haroşa bir örgü tekniğidir arkadaşlar. Genel anlamda şu arka sıraya haroşa derler ama bu bir ters örgüdür. Burası bir düz örgüdür. Haroşa örgü dediğimiz olay her iki yüzde de şöyle bir görüntüyü verdiği modelin ismidir. Onu da atlamadan geçmeyeyim. Şimdi 20 tane ilmeğimi atıyorum. Aynı şekilde sağ taraftan 19 ilmek çıkarttığım için sol taraftan da 19 tane ilmek çıkartmam gerekecek. <clears throat> Şimdi örgümün iki yüz şeyini birbirine bağladım. İki alanını bakın birbirine bağladım. Şimdi üçüncü alana bağlama aşamasındayım. O da burası. Şuradaki alanı bırakacağım. Burası benim saçımın olduğu yer, yani alınla saç kısmının olduğu yer olacak. Hemen tığdan yardım alayım. <clears throat> Ve 19 tane ilmek atıp şu şekilde örgümün 3 sırasını birbirine bağlamış olayım. Bakın 3 sırasını birbirine bağlayacağım. Bu bağlama işlemi olduktan sonra bağlamayı tamamladım. 3 sırayı, arka sıraya da geçtim. Şuradaki ilk başlangıç noktamdan itibaren bakın şuradan itibaren aşağıya doğru örmeye başlayacağım. O sırada örgüm şu şekilde gidip gelecek. Şu şekilde bir U şeklinde gidip gelecek. Bir taraftan şöyle, bir taraftan hemen alacağım mezroyu şu başlangıç noktamdan. Şuradan göstereyim. Buradan itibaren şu şekilde 23 santim şu kadar bir alanı öreceğim toplamda. Başlangıç noktamdan itibaren bu kadar bir alanı öreceğim. Ve ondan sonra örgümün şöyle tuttuğum anda alın kısmı, bir kulak, diğer kulak ve enseye iniş kısmını tamamlamış olacağım. İkinci videoda hem bağlantı noktalarını hem üçgen alanlarını paylaşacağız ve zaten videomuz bitecek. Hadi hepinize kolay gelsin.